Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Attack on Titan 2'yi oynuyoruz arkadaşlar. Bu demo sürümü olduğu için de bir bakalım, inceleyeceğiz. Sadece hani oyun çok pahalı bu arada ve bu kadar pahalı olmasını birazcık da anlamak için demosunu oynayayım dedim. Bilmiyorum, zaten devam edeceğimi düşünmüyorum açıkçası ama çok beğenirsem bir ihtimal alıp oynayabilirim. Şu an burada karakter seçme ekranı var. Oyunun sesini kısamadım. Demin onu arıyordum. Baktım görmedim oyunun sesini kısmayı. Burada karakter seçme ekranı var. Şöyle şöyle karakterlerimiz var. Ben bunu güzel gördüm. O yüzden bununla başlayacağım diye. Hemen bir başlayalım arkadaşlar. Şu anda burada tuşları falan gösteriyor ama bu kadar sürede o tuşların hepsini okumam imkansız. Yalnız oyunun sesi bana da çok fazla geliyor. Şöyle bir kendi kulaklığımı kısayım çünkü.
104 機には申し訳ない。我々のせいで 無防備なままこの状況に追い出して しまった。
Evet, umarım size benim duyduğumdan daha fazla, bir tık daha kıstım, umarım daha iyidir. Şöyle devam edelim o zaman hızlı bir şekilde. Bu ne ya abi? Build base diyor. Basayım.
拠点を立ててくれ。
Aa. Vay vay vay. Böyle ilginç. At sürüyoruz şu anda bu arada. Shift var mı? At 5 var. Ha şöyle 5 dediği böyle bu şekil var. Buraya gitmemiz söylendi. Geldik. Ha, ekip de mi gelecek? Galiba. Ne yapacağız burada? Oo, arkadaşlar baya baya akıyor lan. Bu arada Attack on Titan'ı bilenleriniz var mı? Yorumlarda belirtin. Biliyorsunuz bir anime serisi, dünyaca ünlü. Ben tam izlemedim de bir yerde savaş mı dönüyor? Bir şey oluyor sanki. Ne yapacağız? Ha. Hold, dur bir dakika. Aynen. Oo, havadayken space'e basınca oğlum dur. Çok hızlı akıyor oyun bak. Hop, boost'la aldık. Böyle çatıdayım şu anda mesela.
悪 い予感がします。近くに巨人がいそうな気配というか。
Çok güzelmiş. Aa, Titans appear diyor. Nerede? Aa! Vay piçe bak, göte bak. Gel lan buraya, gel gel. Gel seni bir doğrayayım gel.
さあ、ま ずは接近する巨人を討伐するぞ。
Oğlum atım niye benimle birlikte her yere gidiyor? Nasıl şey atacağım ben? Kablo.
巨人どもめ、邪魔しやがって。急ぐぞ。もたついていると巨人に囲まれて身動きが取れなくなる。
Dur dur.
ああ、早く104機 のリポートして、付近の集落に住民を避難。
Nasıl şey atacağım ya kablo? Lan dur, çükünde kaldım. Sakso çekiyor. Lan bizim arkadaş aldı. Lan! Oğlum nasıl? Ha dur lan, şey varmış. Targetlanma varmış. Bak. Abicim. Vuruyor muyuz şu anda? Ne yapıyoruz? Vuruyorum galiba.
Dur ya bir saniye. Bayağı zor bu. Tam beni alacak şimdi. Allah Allah. Abi sağla git diyor. Sağla vur diyor ya. Heh. Aynen. Çok güzel. Güzel. Tamam kestim. <laughs> Bacağını kestim. Hızım yokmuş. Kes. Amına koyarım. Yat. Yat aşağı. Devi siktik. Devi siktik. Devi siktik. Hop. Buradan da koydum kafasına. Hop. Geldim buradan da koydum. Bu Turen açımız siktik. Bir tane devi siktik galiba. Hala bunun canı var ya. Bu sefer öldü. Bu sefer ölmüş olması lazım. Oo, bu nasıl bir kan? Bu devi de şimdi şöyle shiftliyorum arkadaşlar. Hop baba koydu kolunu aldı. Baba kellesini alacak şimdi. Bak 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 kelle. Aa, speedimizi nereden görüyoruz ki? Oo! Oha! Dash attım, çok fena bir şey oldu ha. Manyak bir şey oldu arkadaşlar. Baya güzelmiş aslında oyun. Ben abi dash dash ata ata çok hızlı bir şekilde geldim. Ne oldu burada? Ne var abi burada? Team geldi. Gel la baba. Aha buradalar, dur. Geliyorum dur. Durun Allah'ın belaları, geldim size geldim. Size geldim. Aha kilitlendim bir tanesine. Baba geldi.
周辺の巨人を討伐する。
İşte, dur dur. Yo yo yo. Dur aman. Aa! Oh, bir şey oluyor. Oha. Oha.
何としてでも奴らをここで食い止めるぞ。
Onunuz. Arkadaşlar bu oyun çok manyak bir şey ha. Stres atmalık bir oyun. Kesinlikle bu arada fiyatı pahalı olmasa net alınacak bir oyun ama hani bilmiyorum o fiyatı siz alır mısınız? Ama ben alacağım gibi gözüküyor. Ay dur. Yat aşağı onun. İlk bacaklarına vuracaksın abi. Düşecekler, anladın? Sonra bak bir tane de bak bacağına vurdun, yere düştü. Beni yakalıyorlar. Yakalama beni. Ay dur, sinirlendi şu anda bak, gördün mü? Aa, yavşak. Sen kimsin? Ona ne oldu? Bak şimdi. Öfke. Ananı sikerim. Lan! Lan! Lan oğlum sen kimsin lan? Sen kimsin? Hadi. Terbiyesiz adam.
Yattın aşağıya. Ne oldu? Yattın aşağıya. Öyle rage atmayacaksın aslanım. Bak, o ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Lan küçük dev. Arkadaşımı mı yiyeceksin lan sen? Arkadaşımı mı yiyeceksin? Diğer şuna targetlansana. Dur, hedef değiştiremiyorum. Hold F diyor. Aa, o ne lan? Dur dur, bana geliyor ya şu dev. Bacağına bir tane beni yakalamasın da ne oluyor öyle? Onun bacağını da aldım. Şu diğerine, şu diğerine targetlan ya. Oğlum dur. Allah'ım ya Rabbim ne oluyor? Abi büyük bir dev geldi. Çok büyük. Ay. Ay ben. Ne oldu lan bana? Ama ben yoruldum galiba. Ben yaralandım mı? Nasıl iyileşeceğim? İki. Heh, iyileştim. Geliyorum. Aldık bunu. Kolunu da aldım. Diğer büyük dev bana geliyor. Gelmiyor ya da. Abi herki kafasına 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 uç. Geliyorum. Allah belanı versin. Hızımız yavaş. Dur biraz da olsun. Şeyi yeniledim. Kılıç yenileme var. Kılıcımızı da yenileyelim. Tamam. Aa! Hayır, hayır, beni yakaladı. Beni yakaladı. Ha, böyle bu şekilde. Tamam, kurtuldum galiba. Kestim. Çok güzel. Çok güzel. Bayağı vurduk kellesine de bu düşmedi yere ya. Dur. Şu diğeri ne iş bu diğeri? Gel gel. Ya oğlum sen ne yapmaya çalışıyorsun lan? Allah'ım dur. Bir dakika ya. Bu Allah'ım geliyor. Anahım. Gel gel, rage attın ha. Öleceğim. Sadece sağ klikle saldırmamız saçma olmuş. Bacağını aldım. Aldım, bunu da aldım. Bu devleri tek yakalayacaksın usta. Abicim nasıl pure angle ya? Vur artık şuna ya. Götüne mi? Götüne soktum kılıcı. Ya anasını.
Güzel vurduk, artık ölsün bu. Tamam. Oha ya. Şuna bak, bu ne oldu? Kur'an yırtan kız oldu, tövbe estağfurullah. Bu eşi mi bu devin? Bak şöyle bir şey var. Bu ne bu? Mesela. Yine rage yedik. Bir de şunu deneyemedim ya. Orada bak bir şey yazıyor. Deneyemedik onu. Bunu aldım. Üstüme düştü bu. Ne oluyor? Dur. Bu ne? Aman Allah'ım. Dur bir dakika. Şimdi hızımı da çözdüm. Bunu da hallettik. Dur. Aha. Dur. Vurduk bayağı, dur. Ayağını aldım abi. Dön abi. Aldım. Kolu aldım. Artık elle şuradan da dur, bu kolu da alacağım. Ha, bu kolu da aldım abi. Lan ne oluyor? Uf. Yattı aşağıya değerli dostlar. Yattı aşağıya. Çok güzel. Bakalım. Evet. Burada da devler var. Büyük bir dev mi geldi? Ne oldu?
匂うぞ。どうやら班員たちが離散した方角に巨人が向かっているようだ。
Dur bir kılıç yenileyim canım benim.
何としてでも 奴 らをここで 食 い止めるぞ。
Ya da şu an yenilemeyeyim ya, var. Tamam, bunu hallettik abi. Diğer bacağını da aldım. Kafasına targetlansa aslında. Bak emekleyerek geliyor ya. Bu nasıl bir istikrar. Kolunu da aldım. Bekle, onu da alacağım. Onu aldım. Kafası kaldı. Allah'ım, devi nasıl bir pozisyona soktuk ya.
悪くないな。
Evet.
その調子で頑張ってくれ。
Bayağı aldık. O herkes aynı anda vuruyor. Öldü. Hep failed attacks diyor ama öldürüyor. Nasıl oluyorsa. Belli bir hikayesi varmış diye duydum oyunun. Attack on Titan'a bağlı olmayan bir hikaye. Yani yeni bir hikaye. Çünkü diziyi izleyen varsa hani zaten diziyi biliyorum, niye oyun oynayayım diyebilir. O yüzden bildiğim kadarıyla kendi hikayesi var. Aha. Bu mu? Hedefimiz bu mu? Gelsin ya. Bu kim ya? Bunun gibi. İn de şeyine. İn koçum. Hadi. Şimdi koçum. Ay o değil, o değil. Onu bırak. Ay. Aa, geliyorum. Baba geliyor. Baba bacağına vurdu seni. Yalnız bayağı bu güçlü bir şey ha. Allah belanı versin. Ne oluyor lan? Dur lan kaçsana. Canım az. O bana koşuyor da devler engelledi. Lan çık çık. Allah belanı versin. Tamam ben burada bir durayım. Şurada bir bölge analizi yapalım arkadaşlar. Evet. Yarrağı yedik. Nasıl öldüreceğiz? Aa dur lan. Öldüm sandım da ölmemişim dur. Abi vuramıyoruz ki buna. Bu nasıl ya? Yeterince hızlı değilsin diye. Hadi ya. Allah'ım. Arka tarafına geçeyim. Dur abicim bir çık ya Allah'ım. Ben kendimi sana öldürtmem. Aslanım kaç. Lan beni tutma amını sikeyim ya.
Yalnız öleceğim. Ölemem. Kabul etmiyorum. Bu ne bu? Flash mı atıyor onlara? Ha. Tamam. Öldü mü? Ölmedi. Güzeldi ama. Hadi be şunu öldürelim de. Aha! Galiba öldürdüm. İşte bu. İşte bu. Çok güzel. Ölmedi ama. Öyle bir de öyle bir gerçek var.
この俺も古株か。かつての仲間は大方死んだ。
Nasıl öldüreceğiz bunu ya? Güçlendi mi bu tekrardan? Ne oldu buna? Allah'ım ne oluyor? Evler beni eziyor galiba. Abi bu. Ha dur bunu bir deneyeyim dur. Şuradan beni uzağa bir çek. Lan dur bir beni takip etmeyin. Dur. Hayır. Ya şu F'yi bir kullanayım lan bir durun lan. Rage atacak zamanı buldu. Hayvan ol hayvan. Dur. Ne oldu? Böyle bir kör oldum dur.
人は戦うことをやめたとき、初めて敗北する。
<laughs> Dur oğlum seni. Yat aşağı. Yapacağım. Hadi. Kurtuldum. Aa, kafayı yemek üzereyim şu anda. Lan bir rage atmayın lan. Ya yok arkadaş ya. Arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna gelelim. Demo sonuçta zaten. Demo dediğim bu kadar olur. Kafidir. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.